Hı.
Burada kalsana. Orada bir şey var. O ne be?
Ne var?
Tam bir şey değilmiş. Neyse gel.
Vermişsin.
Abi
Bilmiyorum ki ya. Annem izin verir mi çok bilmiyorum.
Sorayım. Ben sorayım.
İzin vermez bence ama neyse tamam bir dakika.
Ben, hayır ben sorayım.
Şöyle. Heh, al,
Ben ben soracağım. Ben.
al.
Tamam. Şu Hira bize kalabilir mi? Hayır. Şimdi hayır kalabilir kalabilir kalabilir. Bir saat sonra. Tamam ya kalsın. Ama tam 5 gün. Bir 5 gün kalacak. Yeah! You.
Patlamış mısır deriz. Diğer kızları da çağıralım mı?
Evet bak Selin, Pelin, Sudenaz bir de Yusuf. Tamam. Eve. Yani oraya. Özel şoför yok mu ya?
Bisikletle gidelim ya bunu.
Şoför gel.
Hı,
Ama özel şoför geldi.
hı.
Sevinek.
Ne diyeceğim, Sudenaz'ın evinde de kalabilirdik. Sudenaz'ın evi de çok güzel ama neyse kalalım.
Çünkü benim de çok büyük değil mi? Neyse gidek ya. Neyse gidek ya. Şurada bekle. Daha inme sakın.
Patlamış mısır da yeriz. Ama bir şey diyeceğim. Benim eve gidip pijamalarımı almam gerekiyor.
Ay. Tamam sen git ben seni beklerim.
Tamam.
Merhaba. Dur kapıyı açayım hemen. Çıkırt aç. Ne oluyor ya? Gel gel. Gelsene gı. Geldik. Şimdi.
Bak pijamam nasıl?
Ben de iyi çok. Oha.
Odam nerede? Nerede kalacağım?
Yukarıda ikinci katta. Ben sana odamı göstereyim. İyi, biraz sonra Yusuf'u da göstereceğim. Ve Selin'e ve buradan mıydı ya? Burası değil.
Erkekler. Ay burası banyo.
Yusuf da geliyor. Onu davet etmek istedim.
Hmm. Burada kalsam.
Burada kal. Kim? Neredesin lan? Burada kal.
Burada. Tamam. Şuraya bakayım koydum. Çok güzelmiş. Neyse.
Sonra da şurada yüzeriz.
Evet çok güzel olur. Ben niye şimdi pijamamı giydiysem çıkarayım pijamamı.
Aslında şimdi film izleyecektim ama çıkarız kız. Ben de üstüme giymeye gidiyorum. Çünkü Yusuf senin odanı göstereyim. Yusuf'un odası da birinci kat. Ama nerede? Yusuf gel. Tamam. Burası senin odan. Teşekkürler Ece. Neyse. Oh.
Tamam sen burada yat, ben öbürlerine bakayım. Tamam Selin, Sudeniz'i de götüreyim. Tamam götürdüm. Şimdi ne yapsak? Ben pijamamı yok giymeyeceğim ben. Ha böyle durayım ya, iyi böyle. Ne yapıyor odada acaba? Bir bakayım bari. Ben birinci kattaymışım ya. Şimdi. Nereye gitsek? Akşam oluyor. Film gecesi yapacağız. Gelin. Film gecesi.
Ya.
Pijamalarını giyin. Hadi giyek arkadaşlar.
Tamam.
Hangi? Pijama. Yaka mı? Ne alaka? Pijama.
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 Ben yemekleri hazırlayayım mı?
Evet.
Popcorn falan.
Ne yaptım be? Ben yemekleri hazırla. Hüseyin de gelecek sonra. Bilmiyorum Hüseyin gelir mi? Şimdi. Hadi gelsene be. Niye burada duruyorsun? Bu ses ne be?
Neyse.
O ne?
Aa, ses geliyor.
Kaç.
Ha, ben garaja saklanalım. Koş.
Hüseyin. Hüseyin sen miydin? Ana kızı bayıldın ya. Ya senin bunları yapman şaka mı?
Pardon.
Evet, yanlışlıkla yapmıştım.
Ya. Hadi.
Ay başım döndü ya.
Ana
Bir an ne oldu orada? Ay, kafamı çarpmış.
bekle ben bekle.
Ben şaka yapmıştım.
Tamam.
Ya bu Hüseyin ya.
Hmm.
Bir partimizi de mahvettin ya.
Neyse bir şey olmaz ya.
Zaten binde bir yapıyoruz.
Boş ver, şaka yapmış. Gel hadi sen de katıl. Şu an 7 kişi olduk.
Tamam.
Hadi yek ya. Zaten çok acıkmıştım. Aslında yemek değil ben
Evet,
Kim
çok
yani
popcorn ister?
Bir şey diyeceğim. Hira bundan sonra kalktığımızda kahvaltıya ne yapsak ya acaba? Omlet mi? Yumurta mı?
Sucuklu yumurta yaparız. Bu arada benim elim çok
Zeynep.
lezzetlidir. Ben yaparım. Neyse şimdi yüzme gece yüzmesi.
Tamam bize hadi.
Güzel olur.
Benim gecesi çok iyiydi.
Ben pijamalarımı giy. Ay ne pijaması ya, mayolarımı giyeyim.
Ben de.
Ben de mayolarımı giyeyim.
Benim mayom biraz değişik. Çünkü yani
Ya, evet.
Oo, Ne alaka?
Bu arada arkadaşlar biz videoyu bir durduruyoruz. Hüseyin bunu giyiyor çünkü başka bir şey yok.
Evet.
Tamam. 3 gün kayıt. Neyse ya. Bize çok güzel. Ben yanlışlıkla pijama giymişim. Ne yapayım ben ya Selin? Ya Selin nasıl biri ya? Neyse. Al sana o donat vereyim.
Tamam.
Pijamam ıslandı, en sevdiğim pijamam.
Yani. Hadi yakalamacık oynak. Ebe.
Ya ben oynamak istemiyorum. Ay sabah olmuş. Şu an daha yeni sabah oluyor. Ah,
Güneş doğuyor.
Aa,
hadi kahvaltı yapalım.
oh, korktum.
Evet. Bekleyin ben hazırlamak istiyorum.
Oha, hava çok güzel.
Şimdi bakalım. Ne yapayım?
Sucuklu yumurta bence.
Bilmiyorum, yap işte bir şey.
Sucuklu yumurta yap. Yanına çay.
Tost yapayım. Tost yapsam.
Tost yap ya. Tost olur.
Veya kahvaltılık gevrek.
Kahvaltılık gevrek bir de tost.
Tamam. Kim kahvaltılık gevrek istiyor? Ben kahvaltılık gevrek alacağım.
Ay tamam.
Şöyle.
Şu tostu yap da ye. Ay ne yapayım? Şurada da kahvaltı yapacağız. Geçin bir. Bunlar hep gitmiş tamam. Geçtik.
Peki. Şimdi tostu koyuyorum bir dakika. Alın tost. Ben de tost. Tost. Sudenaz sen salata mı istiyorsun?
Evet. Bir de tost. Ama yok tost yok.
Tamam.
Şimdi. Neyse.
Al.
Hı, tamam bitti. Neyse salatalık yiyeyim. Çok güzelmiş. Hmm, hmm. Neyse tost yiyeyim. Birazcık yemek zarar gelmez. Çok güzelmiş.
Biraz gezsek mi dışarıda acaba?
Evet olur. Evet olur, iyi olur. Hadi sen de
Olur.
Giyip geliyorum.
tamam. Biz de seni kapıda bekleyelim. Şurada şöyle. Ay kapı açıkmış ya.
Arabayla mı gideceğiz yoksa yürüyeceğiz mi?
Arabayla gidelim. Tamam.
Nereye gidelim? Neyse, o zaman ben arabayı alayım.
Sen arabayla al. Sen arabayla al.
Ay ben aslında artık bir yere gitmem ya. Ben de lan buraya düştüm. Aman neyse şurada durayım ben. Ay buraya düşmeyeyim. Çok değişik bir yer orası. Geliyorum. Ah lan.
Kim bu araba ister?
Oo, çok iyi. Ne zengin. Ben de bunda da var zaten. Bir zenginiz var sende. Pardon işte bu ya. İra nerede kaldın? Seni arıyoruz.
Geldim geldim.
Orada.
Lan neredesiniz?
Aşağıdayız.
Gel. Garaja gel.
Ha, hayır, hayır, hayır garaja
Ha.
Garajın, garajının önüne.
et.
Lan ben de
Mesela ben neyse ya ben içecek alayım burada keyif yaparım ya da evde de keyif yaparız ama neyse burada yapayım. Allah.
kalmış muzumu yiyeceğim ben.
Bizi şeye götür böyle bir yer olması gerek ya. Nereye götürsen ki bizi?
Denize gitsek.
Deniz mi? Tamam bekle ileriye git. Denize yüzeceğiz. İleri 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 ileri.
E,
Tamam ileride gördün mü?
Özel otellerimize geldik.
Kamp mı yapsak ya da bir şey diyeceğim. Kamp yapalım.
Kamp yapacağız. Grill de olur.
Kamp alanı.
Şimdi buradan karşıya
Herkes inin geldik.
geçmemiz gerek. Böyle gittim ya ıslandım ya. Neyse bir şey olmaz.
Ben de ıslandım.
Gelin gelin orada otururuz sonra. <coughs> Burada grillen yapacağız. Oturak. Lan ne oldu?
Marshmallow ısıtalım.
Böyle de oturulur mu ya? Lan hep gibi oturuyorsunuz. Bence şu grill yapacağız. Şurada da kamp yapak. Ya işte kamp yapıyoruz burada. Kalacağımız ev. Iy, çok kötü. Ben burada kalamam ki hayatta.
Alo?
Sudenaz.